Biliyorum bayağı limitasyonlar var işin içinde. Zaten şeyi beklememeniz lazım. Bir günde böyle bir şey ancak böyle bir fikir. Konuk sanatçı programları sanatçılara belli bir dönem kendilerini sadece üretmeye ve düşünmeye adayabilmelerini sağladığı için çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlar olmadığı zaman doğal olarak hayatın bir takım problemleri ve parazitleri işin içine giriyor ve bazen işe yoğunlaşmanız problem olabiliyor. Bunun yanına da ayrıca çağrıldığınız, misafir edildiğiniz mekan, şehir, ülke muhtemelen kendi başınıza kalkıp bir teşebbüs gösterip gideceğiniz yerler olmuyorlar. Ve aynı zamanda siz o yere kendi isteğinizle gitseniz bile kendi başınıza bir yere gitmenizle orada misafir ediliyor olmanız arasında büyük farklar var. Onun için çok değerli imkanlar bu tür davetler. Doğal olarak bu tür konuk sanatçı programlarında nereye davet edildiyseniz oradaki o şehrin insanlarıyla, yapısıyla, kültürüyle bir diyaloğa giriyorsunuz. Yoksa ben kafamdaki X fikri yapmak için Mardin'e gelmem. Kendi stüdyomda bunu yapmayı belki tercih ederim. Kaldı ki bazen örneğin bazen bir roman yazmak için yazarlar kalkıp efendim İsviçre'de dağa gidiyor mesela izole olmak için diyelim. Ama bu tabii daha farklı bir durum. Çünkü Mardin'e ben izole olmaya gelmiyorum. Ben Mardin'e kendimi açmaya ve buradan bir takım inputlar almaya, girdiler alıp bundan ya ilham almak, ya malzeme toplamak, ya bir diyalogtan etkileşip yeni bir yöne doğru ilerlemek belki olabilir yani. Yeni açılımlar, yeni olasılıklar buradaki amacımız.
Bana bu misafir programı süresince bilindiği üzere 3 sanatçı daha katıldı değişik illerden. Her birinin de sanat pratiği farklı uzmanlık alanlarında. Bir tanesi sesle uğraşıyor, bir tanesi daha çok dijital platformda görüntünün modifikasyonuyla uğraşıyor. Bir diğeri de daha olaya grafik, kolaj açısından, kompozisyon açısından bakıyor. Bu tabii farklı disiplinlerin, uzmanlıkların bir araya gelişi benim için önemli. Çünkü ben yaptığım işlerde de, kendi sanat pratiğimde de hep bir ekip oluşturarak üretim yapıyorum genelde. Özellikle de bir ses sanatçısıyla çalışıyorum. Veya bir programcıyla çalışıyorum. Yani ben her alanda aslında kendi adıma konuşursam bilgi sahibiyim ama o alanları üretimini uzmanı tarafından yapılmasını tercih ediyorum. Bir. İkincisi de bir kolaborasyonun getirdiği sizin kendi görüşünüzün diyalogla beraber kendi vizyonunuzun aklınıza gelen şeyin dışına çıkabilme imkanı önünüze geliyor ki bu da benim için sanatsal üretim sürecinin heyecanlı kısmı. Bu anlamda buradaki ekibin de çok güzel bir takım oluşturduğunu gözlemliyorum şu sürece kadar. <laughs> Bu sanatçı programının, misafir sanatçı programının çok enteresan bulduğum bir yönü de aslında bu misafir sanatçı programı kapsamında farklı kurum ve kuruluşlarla ve yerel sanatçılarla, oluşumlarla diyaloğu kurmak ve güçlendirmeyi hedefliyor oluşu. Çünkü gözlemlediğim ve büyük bir problem olduğunu düşündüğüm olgulardan birisi de bazen biz sanatçılar bir yere gidip kendi bildiğimizi, kendi olanaklarımızla ve kendi düşüncemizle yapıyoruz. Belki o bağlamda da, o çerçeve içinde de iyi yapıyoruz ama aslında bazen Sizin o gittiğiniz yerde ve üretimi yaptığınız yerde kurduğunuz diyaloglar işin de ötesinde önemli olabiliyor ve size bireysel olarak katkısı da daha büyük olabiliyor. Ve belki de bu aslında hani hep sorarız ya sanat nedir, hani böyle bir değerlendirmeye düşündüğümüz zaman, bir süreç olarak düşündüğümüz zaman benim için çok çok önemli bir parçası bu deneyimin.